Hayatım, hasta mısın?
Biraz başım ağrıyor. <clears throat> Önemli bir şey yok.
Güzel karım benim. Kıyamam.
<laughs> Hayırdır Hamit Bey?
Ya canım, karımı sevmek için bahane icat etmeme gerek yok.
<laughs> Hmm.
Bana bak, aklıma ne geldi? Gel biz seninle şöyle baş başa bir kahve içelim.
Olur. Safiye'ye haber vereyim, bize bir kahve yapsın.
Ee, yok, sen yap. Senin o güzel ellerinden iç.
Olur. <laughs> Hadi sen kış bahçesine git. Ben kahvelerimizi hazırlayayım geleyim. Beğendin mi?
Senin ellerinden olur da beğenmez miyim hiç?
<laughs> Bugün sende bir haller var vallahi.
Vallahi yok. Sadece bu hastalık bana seni ne kadar çok sevdiğimi hatırlattı.
Unutmuştun yani.
Asla. Sadece yeterince söylemediğimi fark ettim. Oysa insan sevdiğine bunu her gün söylemeli. İlk tanıştığımız günden bu yana yaşadığımız her anı hatırlıyorum. Bakalım sen hatırlıyor musun? Sana evlenme teklif ettiğim gün yine böyle el ele, göz gözeydik. Bir şey demiştim. Ne demiştim?
Annem senden nefret ediyor demiştin galiba.
Ya, o başka gündü. Nişandaydı galiba. Evlenme teklif ettiğim gün demiştim ki ben seninle...
Ben seninle ölene kadar varım demiştin.
Evet, öyle. Hala da öyle hissediyorum. Biz seninle kolay kavuşmadık ki. Sen nelere göğüs gerdin. Hala da işte annemle malum. <laughs> Lafı eveleyip gevelemeyeceğim. Bu Gülseren'in böyle kara kedi gibi ortaya çıkıvermesi senin canını sıktı biliyorum. Anlıyorum da seni. Başta biraz benim de canımı sıktı ama sonra dedim ki kendime, Hamit saçmalama. Senin dünyalar güzeli karınla aranızdaki mutluluğu kimse bozamaz. Biz her şeye nasıl göğüs gerdiysek bunu da el ele aşacağız sevgilim. Biz birbirimize bir söz verdik Nihan. Bu sözü de
Aa! Ayrılın. Beni hastaneye gönderin, siz burada aşk yaşayın. Ya hadi bu el kızı, sen öz oğlum. Puh sana. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Vallahi de billahi de gitmeyeceğim.
Anneciğim ama bak lütfen iyiliğin için.
He, çok düşünürsün ya benim iyiliğimi.
Allah Allah anne yapma böyle. Bu kontrol gerçekten senin iyiliğin için, sağlığın için. Gördük işte yakın zamanda benim başıma neler geldi. Ya ben bile bundan sonra düzenli gideceğim.
Sen git, benim sağlığım gayet iyi. Hemen o hastaneye nasıl gideceğim tek başıma?
Anne Safiye de gelecek ya seninle.
Aman onun kendine hayrı yok.
Aşk olsun Melahat teyze ya.
Aman bozulma sen de. Koskoca hastanede ikimiz yolumuzu bile bulamayız. Yalan mı?
Aa, anne gideceksin. Yeter artık. Herkesin işi gücü var. Gerekirse ben sizin yanınıza iş şirketten birisini veririm.
Ay hadi Meloş'um üzme bizi
Hadi anneciğim ama olmaz ya.
Hadi ya.
artık ya lütfen.
Lütfen anne ya.
Aa yeter ya, öf sıkıldım.
Şey, e, pastil kalmamış. Gelince göndereceklermiş eve.
Anne sen bu check-up'ı yaptırma. Ben de bundan sonra kontrole falan gitmiyorum. Ha.
Ya baba.
Sen başka, ben başka. Sen benim evladımsın. Ben ne dersem onu yapacaksın.
Pes.
Oldu.
Melahat teyzeyi bir türlü hastaneye gitmeye ikna edemiyoruz.
Melahat teyzeciğim. Melahat teyzem, e, ikimiz gidelim. Hem hava alırız, e, kahve de içeriz. Zaten senin doktora söyleyecek bir iki çift lafın yok muydu şu mideni yakan ilaçla ilgili? Ondan bahsedersin. Hem senin bacakların, dizlerin ağrımıyor muydu? Onu anlatırsın. Bir gidişte bütün işimizi hallederiz. Ha?
Tamam, senle gidelim.
Ay.
E kızım büyücü müsün nesin ya?
E iyi. O zaman ben bir durağı arayayım da taksi çağırsınlar.
Taksi mi çağıracağım? Ozan götürsün.
Ben mi?
E anne Ozan'ın işi gücü var olmaz.
E, o zaman gitmem. <laughs> Gitmem. Bunlar ikisi genç, her şeyi onlar koştururlar. Yoksa gitmem.
Olur yani eğer illa öyle diyorsa tabii ki.
Öyle diyorsam öyle olacak. Bugün benden kurtuluyorsun. Hadi yine iyisin.
Anne yani.
Melahat teyzeciğim, hadi biz hazırlanalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.